Bizler Müslümanlar olarak Kur'an'da da huve semmâkumul muslimin, O sizi Müslümanlar olarak isimlendirdi ayeti kerimesinden hareketle Allah'ın bize biçmiş olduğu kimliğin adı İslam'dır.
Evet, Hac suresinde.
Müslüman ve Müslümanlık diyoruz. Ve insanlarla ilişkilerimizi hep İslam ve Müslümanlık kavramının ışığında şekillendiriyoruz. Burası anlaşılır bir şey de siz Allah'ın Müslümanlar olarak isimlendirmesinden sonra yeni yeni isimler çıkartıyorsunuz. Yeni yeni kimlikler çıkartıyorsunuz. Ehl-i sünnet, ehli bidat diyorsunuz. Alt bir kimlik olarak tıpkı Müslüman kafir ayrımında olduğu gibi vera bera kavramlarını da gündeme taşımak suretiyle insanlarla bu kimlikler üzerinden bir pozisyon almaya çalışıyorsunuz. Ehl-i sünnet, ehli bidat yahut sünni bid'i ayrımı. Müslüman olduktan sonra bizim için kafi değil mi? Ayrıca sünni olması, ehli sünnet olması gerekiyor mu? Var mı ayette bunun yeri? Neden böyle alt kimliklerle ümmeti parçalıyorsunuz diye biraz da tahrik ederek <laughs> soruyorum hocam. Çünkü bu tür tepkilerle karşılaşıyorum.
Evet, öncelikle bir noktanın altını çizelim. Bizim bu dine bakışımız, bu dinin temel tartışma dışı hakikatleriyle ilgili tasavvurumuz tamamıyla kitap ve sünnette yer alan naslar üzerine oturuyor. Fakat eğer kitap ve sünnette yer alan naslar konusunda birisi bir tartışma çıkarırsa, bunların tartışılabilir olduğunu söylerse ya da bunlarla ilgili farklı bir mülahaza ortaya koyarsa ne yapacağız? Bu şuna benziyor. Kur'an ve sünnetin Kur'an ve sünnet olduğu bizim algıladığımız Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın ümmeti Muhammed'e tebliğ ettiği mahiyeti haiz olduğunun delili nedir diye bir soru sorsa birisi bize. Bu soruya biz bizzat Kur'an ve sünnet üzerinden, bizzat Kur'an ve sünnetle sınırlı bir cevap verebilir miyiz? Birisi bize dese ki Kur'an'ın Kur'an, sünnetin sünnet olduğunun delili nedir dese, buna Kur'an'la ve sünnetle cevap verebilir miyiz?
Versek de geçerli değil çünkü devr olur, kısır döngü olur yani.
Geçerli olmaz. Tabii bir şey kendisine delil olmaz. Onun için bunlara bizim dışarıdan hariçten ilzam edici bir delil bulmamız lazım. Kur'an Kur'an'dır, sünnet sünnettir, delilimiz de şudur. Ne diyoruz? Tevatür mesela. Tevatürün bağlayıcı bir delil olduğu konusunda ne Kur'an'da ne sünnette birebir nassen bir ibare, bir ifade, bir ayet, bir hadis yok. Ama bu ümmet bu delili ikame etmiş. Neden? Kur'an ve sünneti muhafaza etmek için. Dolayısıyla biz de evet herkes Kur'an ve sünnet diyor ama kastedilen şeyin ne olduğu konusunda bir tasrihata ihtiyacımız varsa buna hariçten bir delil ikame etmek zorundayız ki evet biz Kur'an derken Allah Teala'nın Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a indirdiği kitabı kastediyoruz. Sünnet derken Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın Allah'ın kitabını bir bütün olarak anladığı, yaşadığı şekli ve ümmetine aktardığı şekli kastediyoruz.
Bunu delillendirmek için ayrıca hariçten bir şeye ihtiyacımız var. İşte bu ancak ve ancak Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın da ifadesiyle onun ve sahabenin üzerinde bulunduğu yolda bulunmakla mümkün. Hatırlayalım, Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz Yahudiler yetmiş bir fırkaya, Hristiyanlar yetmiş iki fırkaya ayrıldı.
Sallallahu aleyhi ve sellem.
Benim ümmetim yetmiş üç fırkaya ayrılacak buyuruyor. Biri hariç diğerleri ateştedir. O hariç olan kimdir diye sorulduğunda da ma ene aleyhi ve ashabi buyuruyor. Ben, evet, benim ve sahabemin, ashabımın üzerinde bulunduğu yoldur buyuruyor.
Humma ana ve aleyhi ve ashab. Evet.
O zaman demek ki bizim sahih ve sahici İslam adına izleyeceğimiz yol, izlek Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın ve sahabe-i kiramın üzerinde bulunduğu yoldur. Bunların dışında izlenecek herhangi bir izlek, herhangi bir yol bizi ateşe çıkaracak. Bu dünyada bir kurtuluş ideolojisi olarak işimizi görse bile zahire. Dolayısıyla dini din olarak, Kur'an'ı Kur'an olarak, sünneti sünnet olarak algılamak, kulluk konumumuzu, varlıktaki yerimizi bu iki temel referans ekseninde belirlemek ve şu anda mevcut verili durumdaki halimizi, pozisyonumuzu da gene bu iki kaynak referans ekseninde tayin etmek zorundayız ki yaptığımız işin Allah nezdinde bir anlamı olsun.
Evet.
Yoksa diyelim ki Fidel Castro'nun Küba'da yaptığı tarzda bir ideoloji ortaya koyabiliriz. Bu ideoloji bizi küresel sisteme karşı gerçekten de bir noktada zafere götürebilir, bir başarılar elde edebiliriz. Ama yaptığımız iş kulluk noktayı nazarında nedir? Ahirette biz yaşadığımız hayatın hesabını verecekken bu bize ne kadar yardımcı olacak? Bu önemli. Biz attığımız her adımı ahiretimizi hesaba koyarak atmak zorundayız. Dolayısıyla bunu yaptığımızda zaten otomatik olarak öbürünü de yapmış olacağız. Küresel sistemden bağımsızlığımızı elde etmiş olacağız. Bireysel ve toplumsal hayatımızı garanti altına almış olacağız vesaire.
Evet.